Arkadaşlar merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte e, domates doğrayacağız. Anne bunun kabuklarını nereye atıyormuş kız? Bugün sizinle birlikte salça yapacağız. <laughs> Tek başıma değilim. Şimdilik doğramasını tek başıma yapıyorum. Bizimkiler e, bir düğüne gidip gelecekler. Biz böyle akşamdan doğruyoruz. E, en azından sabah böyle e, ezandan sonra o vakitlerde hemen ateşe veriyoruz. O böyle akşam üzerine falan kalmıyor yani işimiz. Maksimum ikide falan o şekilde bitiyor. Size böyle vloglamak istedim. Salçayı nasıl yapıyoruz, ne yapıyoruz. Bu arada çok rüzgar var. Annemler de düğüne gidecekler. Çok yakın akrabamızın e, sünnet yapacaklar. Ona gidiyorlar. Aslında ben de çok gitmek isterdim. Hani sevdiğim insanlar. Öyle düğünlerine isterdim yani ama evde anneannem var. Onun da e, bacağı kırık. Öyle olunca e, evde birinin kalması gerekiyordu. Dedim anne sen git. Şimdi bak bu benim gelinim dersin yengemle falan. Öyle daha uygun olur, daha güzel olur dedim. Şimdi böyle tek tek doğrayacağım. Önce biber doğramakla başladık. Çünkü annem böyle e, birkaç doğrayayım ben dedi. En azından doğrayabildiğimizi. Ben daha başlamamıştım bile, düşünün yani. Ondan sonra tabii onlar tüydüler hemen. Ay bu da böyle doğru doğru bitmez gibi geldi şu an. Ben biberi bitiririz diye düşünüp anne dedim biberle başlayalım. Çünkü e, biberin olduğu şey belli yani, bir tane şey. Ama domateste altı kasa var, beş altı kasa. Dedim en azından biber işi bitsin yani, kafamda bir daha biber doğrayacağım diye bir düşünce olmasın. Önce dedim biberi yapalım. Ama annemler de tabii daha erken gidince biber bana kaldı işte. Neyse ben sizi tekrar açarım sohbet muhabbet etmek için. Ee, hem de bu arada şey soracağım. Siz e, salçalarınızı nasıl yapıyorsunuz? Biz direkt ateşte yapıyoruz. Bazıları böyle e, güneşte yapıyorlarmış. Hani yengemler falan da o şekilde güneşte yapıyorlar. Ya biz hep böyle yapıyoruz. Hep böyle alışmışız. Bazılarına o kolay geliyor. Bize de bu kolay geliyor. Hani hemen bir günde olup bitiyor. O yüzden bize de bu kolay geliyor yani. Buralarda da öyle aşırı da güneş olmadığı için, şimdi oralardaki güneşle mesela Antalya'dakiler özellikle e, direkt güneşte yapıyorlar. Bizim buralarda o kadarsına bir güneş olmuyor yani. O yüzden biz böyle devam diyoruz odun ateşinde.
O şekilde bizim de günümüz böyle geçiyor. Salça yapmakla. Bugünden doğrayacağız. Yarına Allah kerim ateşe koyacağız sabaha karşı babamla birlikte. Sonrasında annem onda falan işten gelecek. Ondan sonra bakalım nasıl olacak. Tekrardan zaten açarım dediğim gibi kamerayı, sohbet muhabbet ederim yine çünkü tek başımayım. Bir de arkadaşlar bir arkadaşım vardı burada. O gelmiş. Öyle olunca dedim gel bir kahve içeriz. yedide işten çıkacakmış. Gel dedim. Bir kahve içeriz. Bana arkadaş olursun en azından, doğramasa da <laughs> yanımda takılsın değil mi? Komşular falan da dediler zaten hani biz de geliriz yardıma falan diye de hani önemli değil. Ben yavaş yavaş böyle yaparım diye düşündüm. Doğrusu şu an başladım ya, pek de bitecek gibi değil yani bunlar. Nasıl olacak ben de bilmiyorum ama hadi bismillah diyelim. Başlayalım biz yine de. Hızlıca bitiririz inşallah. Allah yardım eder. Evet arkadaşlar, şimdilik kapatayım kamerayı. Domatese geçince falan tekrar açarım. Tekrar açmak için hemen hızlıca domatese geçmeyi bekliyorum. Şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar, hem de size bir göstereyim dedim. Bayağı bir yaptım görüyorsunuz ki. Biraz hem kendi kendime mola vereyim dedim. Bu bayağı tam doluydu. Yarıya indirmişim yine de. Domateslerimiz bu kadar, bu şekilde. Size de bir göstermek istedim. beş altı kasa işte. Bıçakla falan da yapıyordum da. Şimdi böyle kafalarını koparıyorum elimle. Böyle yapıyorum. Aa, bir tane yavrusu çıktı. Atayım atayım içine. Alacağım. Ee, dediğim gibi bıçakla da yapıyordum. Şimdi böyle yapayım dedim. Kafalarını kopartayım. Çünkü bıçakla da kafalarını kopartmak zor oluyor. Bir de dedim böyle deneyeyim. Arkadaşlar ay burnumun ucunda şey olmuş. Neyse ona sonra yaparım. Çünkü ellerim bayağı bir turuncu oldu. Neyse şöyle burnumu göstermeden konuşayım sizle. Bayağı bir biberi bitirdim. Hatta şöyle göstereyim. Bakın bu bayağı doldu. Şöyle içinde iki üç tane kaldı Allah'tan. Ee, bunları yaptıktan sonra da birazcık kendi kendime mola vermeyi düşünüyorum. Sonrasında zaten hemen e, domateslere de geçerim. Bir kahve keyfi falan yaparım kendi kendime. Bu biberler bittikten sonra arkadaşım da gelecek. Onunla da içeriz belki. Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugün biz salçaya başladık. Ben şimdi dahil oldum. İlk e, indirdik salçayı, sonrasında geçirme işlemi yapıldı. Şöyle geçirilen salçalarımızı da göstereyim.
Çok güzel oldu. Ben de şimdi bu biberleri közlüyorum. Bakalım. İnşallah buzluğa atacağız bunları da. Ağız tadıyla yeriz. Közlenen biberlerimizi de şöyle göstereyim. Bunlar bayağıca oldu. Şöyle. Bakın. Mis gibi. Bunları böyle közlüyoruz. Yiyeceğimizi yiyoruz. Sonrasını buzluğa atıyoruz. Kışın çıkarıyoruz, yiyoruz. Normal salatanın yanına yapıyoruz bazen yemek bulamayınca kafamızda. Güzel oluyor yani. Bakın mesela bu da bayağı olmuş. Bunları iki dakika sonra falan alırım artık. Bayağı da yumuşadılar. Böyle. Ben dün çok yorulmuşum. O yüzden babama falan hiç yardıma inemedim. Aslında sabah falan duydum sesini de. Yok, hiç halim yoktu. Ve telefon falan kapalıydı. Saati falan görmedim. Saati görseydim belki kalkardım da. Hiç halim yoktu yani. Bir de ben şu üstteki közleri böyle aşağı doğru çekmeyi unutmuşum. Kafam çalışmamış. Öyle olsaydı daha hızlı olurdu hepsi. Şimdi böyle olunca yukarıdakiler daha iyi közlendi gibi, aşağıdakiler daha az. Bakalım. İlk defa kendim yapıyorum, o yüzden acemiliğim normal. Görüyorsunuz arkadaşlar. Mis gibi oldu. Ben de e, bayağı bitirdim bakın. İkinciyi de geçtim. Öyle şimdi olanları alıyorum. Olmayanları böyle döndürüyorum. Birazcık da sıcak. Ateşe yaklaşınca bir de hiç sevmem böyle bu kadar sıcağı. Ay, aşırı sıcak yani. Ben de devam edeyim artık. Evet arkadaşlar, altı kasa salçayı, yani altı kasa domatesin salçasını görüyorsunuz. Yani tüm videoları çektim. Günü gününe, dakikası dakikasına tek başıma yaptım. Gördünüz. Gördünüz yani, ben bir şey demiyorum. Daha da abone olup videoyu beğenmezseniz. Değil mi anne? Evet.
Bu kadar hamarat kız.
<laughs>
Odunları taşıyor mu oraya? Ayağımdan. He? Odun yok.
Gayet güzel.
Tamam. Şaka yapıyorum. Tabii ki de ben yapmadım. Hep beraber. Hatta daha çok babam yaptı yani. Közde mısır yaptık. Onu pişiriyoruz şu an. Şöyle göstereyim. Bu közlenmiş biberleri ayırıyordum. Daha bir poşet daha var. Öyle canım sıkıldı da biraz mola verdim. Ee, gelinimiz kahve yapmış. Kahveleri içtik. Bir de mısırımızı yiyoruz. Biberleri közlemiştik zaten. Onları da video çekmiştim kendim olunca. Şimdi yengem de beni patlıcanları közlerken çeksin dedim. Hem de sizlere bir merhaba demek istedim. Bir de e, mısırlarımızı da közledik. Bize afiyet olsun. Yorumlar şöyle göstereyim. Közleniyorlar. Ben de bir soda açtım. Gerçekten aşırı sıcak.
Dışını yıkama Yunus. Sade içini.
Onlar da
Kapkara olur.
tavayı boşalttık bu arada. Da burada. Şöyle ufaktan göstereyim. Böyle koyduk. Aynen.
Yine Yunus. Onu ben alayım ya.
Ay.
Tut şöyle.
Evet arkadaşlar, şimdi bu közlediğimiz biberleri soyuyorum.
Evet ve samimi konuşuyor yani maymun.
Patlıcanlar da közleniyor. Onlar közlendikten sonra da onları e, böyle soyarız.
Ben Berfin yengeyi gördüysem o zaman korkuyor.
Gördüğünüz gibi. Sodam var. Serinlemek için çok sıcak. Böyle bugün de atlatalım da. Zaten öyle normalde de boş geçiyor günlerimiz.
Hayır ya, bugün korktu zaten. Zaten korktu.
Bugün bir atlatalım. Patlıcanlar da şimdi közlenmişti, soyuluyor. İşimiz bitti sayılır. Orada da bir mangal oluyor. Orayı da çekeyim, göstereyim.
Her şeyi gösteriyor.
Göstereceğim tabii. Bunlar daha pişecek. Buradakiler de pişti. Bakalım. Evet arkadaşlar, soframızı da kurduk. Bu da e, közlemiş olduğumuz zaten e, közlenmiş biberle patlıcan, domates, soğan koyduk.
Hayır, bekleme misin? Büyüklere.
Ayranımızı yaptık.
Büyükleri bekleme.
Kavunumuzu kestik. Zaten ızgara da yaptık o köz, o közün üstünde. Böyle köftemizi de o bu şekilde gösterelim. Bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, anlattığım köz biberler ve patlıcanlar, anlata anlata bitiremedim zaten. Onları şimdi böyle e, buzdolabı poşetine yerleştiriyorum. İki patlıcan, üç dört biber şeklinde burada yerleştiriyorum şimdi bunları. Afiyetle yiyelim. Evet arkadaşlar, işimiz bitti sayılır artık, yani bitti. Ben de şimdi eve çıkıyorum ve Artık videoyu da kapatmak istiyorum. Çünkü hem çok yoruldum hem de yani çok uzun video olmasa da yine de bayağı bir çektim. O yüzden bu kadar <laughs> yeter diye düşünüyorum. O yüzden bir kapanış yapalım sizinle. Biz salçamızı yaptık. Bereketli olur inşallah. Ağzımızın tadıyla yeriz. Kış boyunca, yaza kadar. Biz genelde her sene yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Çok fazla olmasa da kendimize yetecek kadar falan. Yalnız e, mısır falan yedim ya, o yüzden köz olmuş buralarım. Kusura bakmayın yani. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Yani ben çok yorulduğum bir video oldu. Ama yine de keyif aldığım, keyif alarak çektiğim bir video oldu yani. Yeni videolarda görüşmek üzere o zaman. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.